Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli Müslümanlar, Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hepiniz hoş geldiniz. Rabbim cumamızı hayırlara vesile kılsın. Bu mübarek saatler vesilesiyle yaptığımız ve yapacağımız ibadetleri ve duaları dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Evet, değerli Müslümanlar, bugünkü Cuma vaazının mevzuu deprem hakkında olacak. Hepimiz gerçekten üzüntü duyuyoruz. Hepimiz üzüldük. Hepimiz bu acıyı yaşıyoruz. Rabbimize dua ediyoruz. Daha büyük sıkıntılar, daha büyük zararlar olmasın diye. Ama ortada yaşanmış bir vaka var. Bir deprem gerçeği var. Ve bununla alakalı biraz konuşalım inşallah. Öncelikle merkezi Kahramanmaraş, Pazarcık, daha sonra Elbistan olan iki deprem, iki büyük depremde evleri yıkılan, sokakta kalan, yakınları ölen, yaralı olarak çıkan binlerce insan var. Öncelikle bu deprem vesilesiyle vefat eden müminlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Rabbim burada hem Türkiye'de hem Suriye'de bu depremden dolayı vefat eden müminlere rahmetiyle muamele eylesin. Yaralanan vatandaşlarımıza Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Yakınlarını kaybeden insanlara da Rabbim sabrı cemil nasip etsin. Konuşmak çok zor.
Yani zor konuşuyorum. Çünkü tesiri devam ediyor depremin. Bizim üzerimizde, insanların üzerinde. Birebir orada olmasak da, ki orada olanları düşünemiyorum ben. Orada olup, orada o depremin altındaki insanları gören, onlarla birlikte uykusuz günlerini geçiren insanların halini şu anda tabii biz idrak edemiyoruz ama çok acılı ve tesiri büyük olduğunu düşünebiliyoruz. Tabii Rabbimiz rahmetiyle muamele eylesin. Elimizden bu geliyor. Son aldığım bilgilere göre şöyle bir şey var. Kahramanmaraş'ta 7.7, Pazarcık merkezli deprem 7.7 oluyor ve saat 4.17'de, 04.17'de gerçekleşiyor. İkinci deprem de Elbistan merkezli oluyor 7.6, o da 13.26'da, affedersin 13.24'te gerçekleşiyor ve o gün bugündür kaydedilen 1509 artçı deprem var. 1509 artçı deprem kaydediliyor. Bugün saat 8.30 itibariyle, sabah 8.30. Tabi yine Sakom'dan alınan bilgiye göre 18.342 ölüden bahsediliyor. 74.242 yaralıdan bahsediliyor. Bölgedeki 75.780 vatandaş tahliye edilmiş başka ilçelere. 6.444 bina yıkılmış. Yani söylenen bunlar. Bunlar az bir rakam değil. Gerçi gerçek rakamlar da bu olmadığı, oradaki bölgedeki Müslümanlardan öğrendiğimiz kadarıyla bu rakamların da gerçek olmadığı, daha kat kat fazla olduğu haberleri geliyor. Yani kolay değil, küçük bir deprem değil, büyük bir deprem yaşadık, yaşandı ve hatta iki tane Türkiye'de bugüne kadar görülmemiş peş peşe iki büyük depremin dünyada bile benzerinin pek olmadığı söyleniyor uzmanlar tarafından. Peki, böyle bir girişten sonra Bakara suresinin 155. ayetini hatırlamak gerekiyor. Cenab-ı Allah bu ayeti kerimede bütün insanlığa şunu ifade ediyor. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele.
Yaşadığımız bu deprem olayı da işte bu imtihan gereği gerçekleşti ve Allah-u Teala o bölgedeki işte bu depremden etkilenen 10 ili ve Suriye'deki insanları imtihan etti. Depremle imtihan etti. Bizi de farklı bir şekilde imtihan etmeye devam ediyor. Burada öncelikle kardeşler, yerin de göğün de sahibi Allah. Yine bir ayet-i kerimede Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Tevbe suresi 116. ayet-i kerime. Hiç şüphesiz göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Allah'a aittir. O diriltir, O öldürür. Size ondan başka ne bir dost vardır ne de başka bir yardımcı. Bu ayetler aslında bizi teskin eden, tezkiye eden, sabrımızı arttıracak ayetler. Motive edecek ayetler. Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen bir haberde bize şöyle bildirilmiş. Buhari'nin eserinde ele aldığı, sahihinde ele aldığı bir hadis. Bir gün Peygamber Efendimiz bir kadın görüyor. Bir kabrin başında. Çocuğu yeni ölmüş. Kabrin başında ağlıyor hıçkıra hıçkıra. Yüksek sesle kadın. Peygamber Efendimiz oradan geçerken kadını görüyor ve diyor ki acılı anneye, Allah'a isyan etmekten sakın ve sabret. Tabi kadın bu kişinin Allah Resulü olduğunu fark etmiyor. O acılı haliyle. Belki de tanımıyor, hiç görmemiş de olabilir. Diyor ki bana karışma. Benim başıma gelen senin başına gelmedi ki.
Mesaj geldi.
Yani ben çocuğumu buraya gömdüm.
Mesaj geldi.
Benim çocuğum öldü, bu toprağa yeni gömdüm. Acım büyük. Senin başına gelmedi ki. Diyor. Bir müddet sonra kendisine nasihat, tabi Resulullah devam ediyor, gidiyor. Yani bir şey demiyor bunun üzerine. Daha sonra oradakiler kadına diyor ki bu Allah'ın Resulüydü. O giden Allah'ın Resulüydü. Kadın bunun farkına vardığında hemen peşinden gidiyor Resulullah'ın ve ona özrünü beyan ediyor. Ya Resulallah özür dilerim diyor. Yani siz olduğunuzu anlamadım. Orada Allah Resulü'nün tavsiyesi var. Şöyle bir tavsiyesi var. Bütün Müslümanlara bir tavsiye. Böyle musibet anlarında Çok önemli bir tavsiye bu. Resulullah buyuruyor ki gerçek sabır musibetin geldiği ilk anda gösterilen sabırdır. İlk anda. Ondan sonraki değil. Gerçek sabır budur. İlk anda gösterdiğiniz sabır. İlk anda gösterdiğiniz Allah'a teslimiyet. Evet, değerli Müslümanlar. Yani hayatın akışı içerisinde hepimiz dünyada bir hayat yaşıyoruz. Hepimizin kendi bir dünyası var. Yaptığımız işler var. İşe gidiyorsunuz, geliyorsunuz, çocuklarınızla ilgileniyorsunuz. Başka işleriniz, programlarınız oluyor. Ve bu hayatın akışı içerisinde başımıza bazı şeyler plansız geliyor, programsız geliyor. Hiç haberimiz olmadan geliyor. Ansızın geliyor. Belki biz hiç düşünmediğimiz bir anda geliyor. Unuttuğumuz anda geliyor. Yani gecenin 04.17'sinde yerin sallanacağını ve evimizin üzerimize düşeceğini, altında kalacağımızı o gece belki hiç aklımıza gelmiyor. Öyle bir şey düşünmüyoruz. Ama birden oluyor ve bakıyorsunuz enkazın altında kalıyorsunuz. Sesinizi seslenseniz kimse duymuyor. Videolara baktığınız zaman belki görmüşsünüzdür. O enkazın altında kalan insanlar. Ben birkaç video izledim. Gerçekten o kadar metanetli ki orada altta kalan insanlar. En ufak bir korku yok. En ufak bir tedirginlik yok. Sizinle konuşuyorlar ve çok metanetliler. Bir tanesi vardı. Diyordu ki bir adam o kadar pişman konuşuyordu ki diyor beni hesaba çektiler gece, gece diyordu. Yani bana Rabbin kim dediler, peygamberin kim dediler. Ben pişmanım, ben cumadan cumaya namaza gidiyordum. Bunu bir ayağa kalkayım, 5 vakit namaz kılacağım. Yani o deprem vasıtasıyla, vesilesiyle o enkazın altında geçirdiği saatler, o yalnızlık, o korku, belki o sessizlik. Yukarıda insanların yürüme seslerini duyuyorum diyor kadın. Yürüyorlar ama diyorum ki herhalde bizden haberleri yok. Bize ulaşamıyorlar. Ve bir an kendimi bırakacaktım. Ta ki sen geldin. Yani biraz daha gelmeseydiniz kendimi bırakıyordum diyor kadın.
Hele çocuklar. Çocuk çıktığı zaman öyle bir gülüyor ki. Çocuklar. Bir tane kadın paylaşmış, yanında bir erkek ölmüş. Onunla saatleri birlikte geçirmiş. Yani bunlar gerçekten kolay şeyler değil. Bunlar çok çok, çok zor şeyler. Tabi bu imtihanın bir vesilesi diyoruz. Allah Teala imtihan ediyor. Bir anlamda bir şeylerin karşılığı da olabilir. İnsanı silkeleme anlamında da olabilir. Kendine gel anlamında. Bir silkeleme de olabilir. Ki biz başımıza her ne gelirse böyle anlamak zorundayız. Eskiden insanlar derlermiş ki ayağın taşa değdiği zaman bir düşün. Acaba bugün ne yaptın? Neden ayağın taşa değdi? Ya bir yanlış mı yaptın? Bir hata mı yaptın? Başımıza bir şeyler geldiği zaman önce kendimize, tabii önce sabredeceğiz, sonra kendimize çeki düzen vermek zorundayız. Evet, bu sıkıntılar, maddi ve manevi sıkıntılar tabii ki her insanın başına gelebilir. Bakın İstanbul depreminden bahsediyorlar. Ve İstanbul depreminde tabii tahminler bunlar, Allahu alem, olduğu zaman taş üstünde taş kalmayacağından bahsediyorlar. Böyle büyük bir deprem olursa ki öyle bekliyorlar. Yani bütün İstanbul'un, İstanbul'a yakın büyük bütün kısmın gideceğinden bahsediyorlar. Yıkılacağından bahsediyorlar. Tabii biz depreme hazırlık yapmakla birlikte amellerimizi de ölüme, Allah'a kavuşmaya ne yapmalıyız? Yönlendirmeliyiz. Yani bizim korktuğumuz şey deprem olması değil, Allah'a günahlarla gitmek, şirkle gitmek. Yoksa ölüm, iman ettik ki bir gün öleceğiz. Yani hepimiz bir gün öleceğiz. Allah'ın huzuruna çıkacağız. Ha, bu deprem de olur. Başka bir şey, başka bir şey de olur. Yani ölümün değişik milyonlarca çeşidi var ölümün. Ama önemli olan burada iman üzere, tevhid üzere, salih amellerle gitmek, öyle ölmek. Burada birçok yön konuşulabilir depremle alakalı. Yani depreme hazırlık yönüyle alakalı, sağlam binalar yapmakla alakalı. Yani kul üzerine düşen tevekkülü yapmak zorunda değil mi? Yani tevekkül nedir? Siz üzerinize düşen bütün görevi yaparsınız.
Ve sonucu Allah'a bırakırsınız. Size düşen nedir? Sağlam ev yapmaktır. Sapasağlam, temeli sağlam, her şeyi sağlam ev yapmaktır. Ondan sonrası Allah'a kalmıştır. Allah isterse o evi de yıkar, isterse yıkmaz. Deprem isterse çok şiddetli gelir yıkar, isterse yıkmaz. Yani o takdir Allah'a aittir. Ama bize düşen nedir? Allah'a tevekkül etmektir. Sen sağlam bina yapmazsan, sen şeyin yanına, suyun yanına ya da hani Rize'de çok var galiba bu, akarsuyun yanına evler yapılıyor. Heyelanların yanlarına evler yapılıyor. Sen oralara evler yaparsan ev çöker gider. Evin altında kalırsın. Yani sen deprem olması için ya da yıkılması için her şeyi yapıyorsun. Ondan sonra işte Allah yıktı diyorsun. Yapma, sağlam yap. Tedbirini al. Sana düşen tedbir. Takdir Allah'ın. Evet, bakın öyle müminler vardı ki o gün mesela videolarda bir kadın gördük. Hep beraber görmüşüzdür. Dışarı çıkmıyor. Niye çıkmıyor? Başı açık. Başörtüsü istiyor. Yani bana başörtüsü verin, başımı kapatayım çıkayım. Yani deprem orada acaba kaç kişi bunu düşünür? Acaba kaç insan oradan bir an önce çıkmayı düşünür de başörtüsünü daha önce düşünür? Yine tekbir getiren insanlar vardı. Kur'an'ı elinde tutan, yani her o bina enkaza dönmüş, o adam elinde Kur'an'la, Kur'an'ı almış yanına çıkmış. Yani bunlar neyi gösteriyor? Bunlar her ne kadar tevhidi bir inancın hakim olmamasını gösterse de bu insanlar bir Allah'a inanıyorlar. Bir peygambere inanıyorlar. Kalplerinde Allah peygamber sevgisi var. Kur'an sevgisi var. Bu insanlara sadece tevhidin gitmesi lazım. Onların tevhidle buluşturulması lazım. Onlara yanlış bir inanç anlatılıyor okullarda, camilerde. Yoksa bu insanlar İslam'a düşman insanlar değiller genel itibariyle. Peygambere düşman insanlar değiller. Evet. Mesela Zilzal suresinin ilk ayetleri geldi insanın aklına. Geliyor insanın aklına.
Değil mi? O Zilzal suresinin ilk ayetleri tabii kıyamet sahnesiyle alakalı ama orada baktığınız zaman sanki kıyametten küçük bir prova yaşadı o insanlar. Ne diyor? İzâ zülziletil zilzâleha. Değil mi? O yer, o yaman sarsıntı ile sarsıldığı, içindeki ağırlıkları çıkarıp dışarı attığı ve insan ona ne oluyor dediği zaman. Yani yer öyle bir sarsıntıyla sarsıldı ki, hele videolardan gösteriyorlar, o bir otoban var, yarılmış ya, oranın nasıl sallandığını gösteriyor videoda. Dehşet bir görüntü görüyorsunuz. İnsan aklı almıyor. Ve bir gün bu olacak. Yani kıyamet sabahı yer ve gök ne olacak? Kıyamet koptuğu zaman böyle olacak. Allah Teala bunun bir provasını gösteriyor bize yeryüzünde. Bu depremler vasıtasıyla. O ki insan ne oluyor diyecek. O bugün depremde insanlar uyandıklarında, o depremle uyandıklarında koştura koştura ne oluyor dediler. Ne oluyor dediler. İnsanların feryadı, figanını duyduk biz videolarda. O anda çekilen videolar var, ayakta olan insanlar var. Özellikle bazı insanlar teheccüd için kalkmışlar. Hatta bir tanesi elinde teheccüd namazı kılıp tesbih çekerken ölmüş. Elinde tesbihiyle ölmüş. Böyle eli uzanmış, elinde tesbih vardı.
Baba, montum burada.
Bizim hanımın akrabalarından anlatıyorlar. Onlar da teheccüde kalkmışlar. Her gece kalktıkları gibi.
Arkana bak.
Tabi teheccüde kalkmışlar, sallanmaya başlamış. O 4.04.17'de kocası rahatsız, hasta. Gidemiyor kolay kolay. Bir araya gelmişler, bir odaya geçemiyorlar. Yani bir salonda duruyorlar, diğer odaya geçemiyorlar. Diyorlar artık ölsek böyle beraber ölelim. Yapacak bir şey yok. Yani kaçacak yer yok. Kaçacak, gidecek yer yok. An yok, saniye yok. Ölüm öyle bir anda geliyor ki insana. Kurtulamıyorsunuz. İşte buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ölümü hatırlamamız gerekiyor. Amellerimizi yaparken, salih ameller yaparken ölümü hatırlamak gerekiyor. Allah'ın kudretini hatırlamak gerekiyor. Ve ona göre bir hayat yaşamak gerekiyor. Hayatımızı ona göre programlamak gerekiyor.
Yüreğimizdeki depremler olmadan, iman depremlerinde sarsılmadan, Allah'a isyan etmeden Allah'a dönmemiz gerekiyor. Rücu etmemiz gerekiyor. Onun affına sığınmamız gerekiyor. Ve bunun gibi ibretlik olayları daha fazla yaşamadan Allah'a tövbe ederek samimi bir şekilde ibadetlerimizi yapmamız gerekiyor. Rabbim bu deprem vesilesiyle ibret alan, bundan hayatını eğer olumsuzsa olumlu yöne düzelten, tövbe eden, pişman olan ve hayat ibadetlerini tevhid üzere yapmaya çalışan kullarından eylesin. Rabbim bu depremde zarar gören bütün insanlara yardım etsin. İnşallah bizim ellerimizle yardım etsin ve Rabbim bizlere böyle büyük afetler göstermesin. Gösterdiği zaman da mümince bir tavır sergilemeyi hepimize nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.